Antalya Barosu avukatlarından yirmi yedi yaşındaki Bengisu Başak Okuyan, şiddet gördüğü gerekçesiyle eşine boşanma davası açan bir kadının avukatı olarak duruşmaya katıldı. dördüncü Aile Mahkemesi'nde görülen duruşma sonunda Okuyan, savunduğu kadının kayınpederi yetmiş yedi yaşındaki S B'nin adliye koridorunda saldırısına uğradı.
Duruşmadan çıktıktan sonra böyle bir şey beklemiyordum. Daha önce hakaret ettikleri çok fazla oluyor. Duruşmada oluyor, duruşma çıkışı oluyor. Ee, ama buna yeltenebileceklerini beklemiyordum. Yine de ben oyalandım. Yani giderler diye stajyer meslektaşım yanımdaydı. Ee, ardından üzerime doğru yürüyünce lütfen dedim, daha fazla polemiğe girmeye gerek yok. Sizinle aramızda zaten devam eden bir savcılık süreci ve dava var. Yine üzerime hakaret ederek gelmeye devam etti. E, suratıma tokat attı. Ben irkildim, yani savruldum. E, ardından vatandaşlar, koridor boştu, pek fazla meslektaş yoktu ama ileriden polis memuru arkadaş geldi. E, savcılık hemen e, iddianame düzenlendi, yakalaması çıktı zaten. Ardından tutuklanma süreci oldu, itirazla tahliye oldu.
Genç avukata tokat atan ve üzerine yürüyen yaşlı adamı avukat ve vatandaşlar güçlükle bölgeden uzaklaştırdı. Yaşadığı olayın ardından Bengisu Başak Okuyan, S B'den şikayetçi oldu. Gözaltına alınan ve ifadesinin ardından adliyeye sevk edilen S B, çıkarıldığı sulh ceza hakimliği tarafından tutuklandı. Yapılan itiraz üzerine serbest bırakılan S B'ye, Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede kişinin kamu görevini yerine getirirken basit yaralanması suçundan dört aydan bir yıl altı aya kadar hapiste cezalandırılması talep edildi. Duruşma sonrası böyle bir hareketi beklemediğini dile getiren Okuyan, şahsın tahliye olduğu süreçte stresinin devam ettiğini ifade etti.
Ee, şiddet mağduru birinin vekiliyim. Ben zaten biz dosyaya titizlikle çalışıyoruz. Ben üzerine çok hassas çalıştığım bir dosyada başıma bu geldi. Ee, o kadar üzüldüm ki çok acı vericiydi. Şiddet mağduru birini savunurken şiddet mağduru pozisyonuna gelmek insanı gerçekten acıtıyor. Ama adliyede bize bunu yapan aynı şekilde hastanede doktora, e, okulda öğretmene, yine aynı şekilde adliyede hakime ve savcıya da bunu yapabilirim. Ben e, mesleğimi ifa ederken bu başıma geldiğinde e, içimden şunu sorguladım. Benim müvekkilim yıllarca neye maruz kaldı acaba diye sorguladım. Biz tedbirli olmak zorunda değiliz. Kadına karşı şiddet e, önlenmeli. Bunun için ciddi anlamda mücadele verilmeli. Serbest dışarıda şu anda özgürce, serbestçe dolaşıyor. E, ama onun serbest olması beni de tedirgin ediyor. Çünkü benim müvekkilim hala şu an tehlikede. Kendisi çok uzun bir süre tutuklu kalmadı. E, ama tutuklanması bile e, umarım bir şeyleri göstermiştir diye düşünüyorum.